Evet arkadaşlar. Çatalca Çakıl Mahallesi'nden herkese iyi günler. Yerimiz 1406 metrekare olup kenarında yol, fabrika ve yapılaşma mevcuttur. Şöyle yakından çekersek görürsünüz zaten. Şöyle bir tane yolu vardır. Resmi yolu. Elektrik, su, kanalizasyon hepsi mevcuttur. Tabi buradan ikinci kazağa kadar tam yerini size de göstereyim. İlk kazamız burada. İkinci kazamız aşağı yukarı geldik. Evet. Videoda tam net olarak gösteremiyoruz ama ikinci kazağa kadar komple yerimizdir. 1406 metrekare <clears throat> ve imar vardır. <clears throat> Yerin fiyatı da bayağı uygundur. Şöyle etrafı da komple çekersek yeni yapılaşma olan bir yerdir. Ve prim yapacak olan bir yer. Teşekkürler, iyi günler.